Her zaman sıra bilgisayarda Granny'nin polis versiyonunu oynuyoruz da diyecektim, ne olmuş lan? Witch Winch Handle diye bir şey. Bu arada dostlarım bunun bir nokta yedi sürümünü oynuyoruz. Yani bu kapı da var. Burada bir şey yok. Karganın kapısı nereden açılıyor? Buradan. Anam tipe bak lan. Nasıl kargasın? Şunu alabilirim. Ayı. Bir kere de yapma ya kargacık. Burası kilitli. İçte et var, şeyler var falan. Granny'nin ilk kez böyle bir versiyonunu oynuyorum. Gelir mi? Gelir mi? Gelmez ki. Sonra bak kanalizasyon. Şöyle bırakayım ben. Sonra bak kanalizasyon olmadan önce bak çekici buraya koyuyorlar. Ne oldu ya? Dost Dostlar bakın demirden merdiven yapmış Granny. Bakın buraları da tahtaya çevirmiş. Aynı zamanda bakın şuralara da eti de hala daha kaldırmamış manyak. Et, et mi seviyorsun? Alabilir miyim? Koş. İlk kez böyle bir versiyonunu oynuyorum dostlarım. Çok güzel yani. Siz de deneyebilirsiniz. Ve aynı zamanda kanalıma abone olabilirsiniz. Tipe bak. Dostlar bakın bir de burası yoktu az önce. Bakalım içi nasıl? Wow. İçi böyle gözüküyor. Tamam. Yine eğilemiyoruz. Tamam.
Dostlarım bakın tuvaleti de şöyle göstermek istiyorum bakın. Camı bak böyle yapmış Granny. Burada da özel bir tuğla ile eklemiş. Güzel güzel. Kapıyı da kırmızı yapmış. Sanırım acil çıkış kapısı olduğu için. Dostum burası halen de aynı renk. Şunu alabilir miyim? Kardeşim çekilir misin be? Dostlarım. Ee, kardeşim bak şey yapma. Sorun değil. Yallah. Kırdık kırdık kırdık, tamam iyi. Al şunu. Sonra burada arabadan kaçmayı planlıyorum. Yani şunu alır mısın? Sinirlendiriyor bu beni. Şunu şöyle bırak. Yallah. Tamam aldık. Fırlat. Fırlat dedin koydun direkt. Bunun içinden kesin Master Key çıkar. yüzde yüz başka ne çıkacak dostlarım yani? Şey mi çıkacak? Ay kitap burada dostlarım. Lan kitap sandım bunu. Kitapta bronz ya. Aa kitap, kitap buradaymış. Tamam gel sen kitapçık. Tipsiz. Tipini ben. Dostlar bakın evde böyle güzel olmuş. Beğendim. Ay yerim o tipini. Dostlar bakın Angelina bakın böyle gözüküyor karanlıkta. Bakın böyle şeyler de var. Tamam biz boşuna şey yapmayalım. Dostlar bir de Noel Baba versiyonunu da gördünüz. Orada biraz çok tatlıydı Granny. Yani çok şirindi. Şimdi şunları keselim. Daha sonra da şey yapacağız. Aa, burada da tamam kestik şu buraya. Dostlar bir de burada zil yok. Fark ettiniz mi? Burada Pies Painting. Tamam. Tamam şunu alalım. Yapıştır abi. Tamam mı dostlarım?
Bir ses duydum. Ana zil varmış lan burada. Ben diyorum. Ben diyorum zil yoktu burada diyorum. Abi de bakın böyle yapmış polis arabasını. Karkey mi? Karkey diyorsun. Karkey burada ya. Ya burada değil. Ya da tuvalettedir dostlarım. Ya da bug'dan o şey mi oldu yoksa kayıp, kayıp mı oldu? Harbiden zil var. Karkey'ini almayı unutmuşum ben. Padlock code ve switch. Tamamdır. Tamam. Şunu dolduralım dostlarım. Buradan arabadan kaçmayı planlıyorum. Doldur, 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 doldur. Tamam, doldurduk. Şunu bir koy. Weapon key. Gel bakayım benimle. Dostlarım ben de diyorum araba anahtarını almayı mı unuttuk? Diyorum. Dostlarım bakın zil sesini duymuyorsunuz ama böyle yapmışlar. Tamam mı? Geldim. İlk kez dostlarım bunu kullanıyorum. Tamam. İlk su switch mi ne artık hani o kolu çekmeye gidelim. Kardeşim bak bu ses beni yoruyor ha. Yemin ediyorum dostlarım bu ses beni yoruyor. Ha dostlarım bakın bir de burası da var. Ama burası biraz karanlık. Dostlarım bakın dışarıda görüyorsunuz. Vinç alından şu şeyi alacağız. Ee, parçayı. Ee, shotgun'un parçası var. Tamam mı? Tam burada.
Dostlar bakın ben burada kapıyı açmıştım. Acaba burada açık mı diyecektim. Açık değil. Oğlum ben mi yapıyorum bu sesi ya? Spark bırak çıktı buradan. İyi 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 tamam. Şimdi buradan diyorum ne oldu oğlum öyle. İş, dostlara bakın bir de burası böyle. Niye böyle ben de çözemedim. Şöyle eğilsen abi. A bakın dostlarım. Bur- Burada ses çıkartıyor. Burada toprak vardı bir nokta sekiz sürümünde. Burada tahta koymuşlar bu sefer. Araba bataryası. Tamam, takalım hemen. Şunu taktık. Şimdi dostlarım bakın. Şeyi vuracağız. Örümceğin olduğu butonu vuracağız. Buton var mı gerçi bilmiyorum. Ben nerelere gidiyorum ya. Nerelere gideyim ki? Ee, şunu alır mısın? Tamam. Selamun aleyküm. Bu burada dursun. Oradan ne verecek bize gerçekten merak ediyorum. Şimdi dostlarım şunu bırakalım. Ya da takalım hemen. Dostlarım bakın yukarısı aynı şekil. Bakın böyle. Ama alt aşağısı çok çok gerçek ev gibi durmuş. Çe- çekiş var, tamam mı? Dostlarım acaba dartla acaba orayı vurabiliyor muyum? Ben bunu çok merak ettim. Ya kırdın kırdın abi ya. Lan ben dartı bıraktım. Çeksene. Sağ olasın. O neydi lan? Düştü. Dostlar bakalım yukarısı nasıl? Ben bunu çok merak ettim. Bir de örümcek bakın. Şuralarda bir yerdeydi falan. Boş ver. Ee, evet. Lan yetişmedi.
Ne? Yetişmedi lan. Dostum bir dakika, yetişmedi. Ciddi söylüyorum size, yetişmedi oradan. İki hakkım kaldı dostlarım. Bunu tutturamazsam ben manyağım demektir. O yüzden. Sonra bakın tutturalım şunu. Var bakın. Var bakın. Tutturursam ben adamı, tutturamazsam da eziyim. Yani. Dostlarım yani adamla ta yüksekten o tutturuyor. Bu da gitti oraya ya. Dostlar şimdi şu shotgun'ı tamamlamaya gideyim. Ya da tamamlayayım gerçi. Shotgun'ın parçası da var. Dostlarım bak shotgun'ın parçaları bakın böyle. Böyle kocaman mıydı burası? Yallah. Ben çok şey merak ediyordum aslında. Neyse boş verelim dostlarım. Kasayı açtık. Araba araba zaten açık. Şey koymuş muydum? Hayır koymamışım. Bir saunamıza bakalım. Tamam. Saunada zaten bir şey yok. Sonra örümceğin olduğu yeri tutturamıyorum. Yani dartlar orada zor. Dostlar bakın bir de buraya ne yapmışlar. Dostlar bu arada Baldi modu mu ne artık her neyse. Başka modlar da gelecek. Dostlar lütfen abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Yani dostlarım o kadar sizin için şey yapıyorum burada. Abicim şunu alır mısın? Lan yine mi? Yallah. İndik. Selamun aleyküm. Five days. Ya hep five days çıkıyor. Sokacağım şimdi five days'e ya. Sen bir düşersin. Sağ ol. Son bir tane olan sıkmalık kısmı var.
Ya da kapıdan kaçalım biz. Daha iyi. Bir dakika dostlarım, şuralara bir bakalım. Bu da yüzde yüz Master Key çıkacak. Ben bunu yüzde yüz biliyorum zaten. Cogwheel'ımız burada. Dolaplar aynı. Benim doğduğum yere bakalım. Bu yatağım da bu arada şekilli olmuş. Leave this house. Buradan çık. Dostlar bu arada bu yazı da var. Yani biraz şeyim açıkçası. Angelina'nın şey... Dostlar bakın bir de böyle yapmışlar. Çok iyi. Mükemmel. Çıksana be. Çıksana. Sağ olasın, eyvallah. Sonra ayıcıyı aynı yapmışlar. Dostum ayıcıkta bir şey yok. Ama ziller farklı. Uy! Tipe bak lan. Sen nesin lan? Bir dakika. Slendrina değil mi? Dostlar bakın tam ayıyı bıraktım. Şurada çekmecelere baktım. Şarkı çaldı. Bir anda ne göreyim? Slendrina geldi. Ha, kayboldu. Tamam. Ne? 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 Aa! Dostlar bak örümceğe bug yaptım. Bug yapayım dedim. Örümcek bug'dan etkilenmiyor. Yemin ediyorum size dostlarım bakın. Bir bak. Niye çalıyor bu arada? Dostlar bakın tam bug yaptığım anda örümcek halen daha şey yaptı, ıs, soktu beni. Neyse dostlarım. Çalma lan, çalma artık. Neyse dostlarım bu videoda da bu kadardı artık. Sizi seviyorum dostlarım. Görüşmek üzere.